Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi artık üçüncü ünite diyoruz. Öğrenme, bellek, düşünme. Şimdi öncelikle öğrenme ne demek, bunu ele almamız gerekiyor üçüncü üniteye başlarken. Öğrenme insanın zihninde neler canlandırıyor? Öğrenme için aslında çok klasik bir tanımımız var ve bu tanım bizim için gerçekten önemli bir tanım. Tekrar ve yaşantılar sonucunda davranışta meydana gelen kalıcı izli değişikliğe biz öğrenme diyoruz. Burada bizim için önemli olan üç kavram var. Birincisi, öğrenmenin gerçekleşebilmesi için tekrarın olması gerekiyor. Tekrar tekrar o yaşantının e, ne yapılması gerekiyor? Tekrar etmesi gerekiyor. İkincisi yaşantı. Yani tekrarla birlikte kişide belli yaşantıların olması gerekiyor. Üçüncüsü de kalıcı izli, nispeten kalıcı izli değişikliğin bulunması gerekiyor öğrenme için. Öğrenme davranışta bir değişikliktir. Yani biz bir şey öğrendiğimizde davranışımızda ne olacak? Bir değişikliğin gerçekleşmesi gerekiyor. O halde bazı öğrenme durumları insan zihnine böyle karmaşık gelebiliyor. E zaten bu da çok normaldir. Öğrenme dediğimizde yeni bir şeyin ortaya çıkıyor olması gerekiyor zaten ve bildiğimiz, eski bildiğimiz bilgileri sarsılması gerekiyor. Bu yüzden de kişi e, böyle birazcık ağır şeyler öğrenmeye başladığında kafası karışmaya başlayabilir. Bu da gayet normaldir. Bu değişiklik iyiye ya da kötüye doğru da olabilir. Çünkü her öğrendiğimiz şey iyi bir şey olmayabilir. Kötü şeyleri de biz ne yaparız? Öğrenebiliriz. Örneğin çocuk düzenli ya da dağınık olmayı öğrenebilir. Ailesinden ne yapar? Öğrenir. Ailesinde nasıl görüyorsa çocuk da e, bu tarz yetişmeye başlar. Yani öğrenmeler olumlu yönde olabileceği gibi elbette ki olumsuz yönde olabilecek öğrenmeler de vardır diyoruz. Bir davranış değişikliğinin öğrenilmiş olması için süreklilik göstermesi gerekiyor. Yani ben bir davranış öğrendimse belli süre boyunca e, ne yapmam gerekiyor? Bunun e, bende süreklilik göstermesi gerekiyor. O yüzden zaten nispeten kalıcı izli değişiklik diyoruz. Belli süre süreklilik gösteriyorsa bunun adı öğrenme olacak. Örneğin ateşli bir hastalık, e, ilaç ya da bağımlılık yapan maddelerin etkisiyle oluşan geçici davranışlar öğrenme değildir. Neden? Ateşli hastalık içerisinde insan yapmayacağı şeyleri yapabilir ya da bir ilaç kullandığımızda ya da bağımlılık yapan maddelerin etkisiyle oluşan geçici davranışlar öğrenme olarak kabul edilmezler. Bunlar başka bir etkiden dolayı ortaya çıkmış şeylerdir, hareketlerdir diyebiliriz.
Öğrenme tekrar ve yaşantı sonucunda ortaya çıkması gerekiyor. Burası e, en başta da vurguladığım gibi önemli. Öğrenmenin tekrar ve yaşantı sonucunda ortaya çıkması gerekiyor. Reflekslerimiz öğrenme değildir. İçgüdüsel, dürtüsel, homeostatik davranışlar doğuştan geldiği için öğrenilmiş davranışlar olarak kabul edilmiyor değerli arkadaşlar. Örneğin yüksek bir seste gözümüzü kırpmamız öğrenme değildir. Bu bir reflekstir. Peki refleks ne demek? Refleks şu demek: uyarıcılara karşı verilen ani ve istemsiz tepkilerdir. Örnek verelim, karanlıkta göz bebeğinin büyümesi bir reflekstir. Ee, gözümüzün bulunduğu ortama uyum sağlamasıdır bu. Ya da ışık çok fazla olduğunda göz bebeğimiz ne yapar? Küçülmeye başlar. Ya da bir karanlık bir ortama girdiğinizi düşünün. Aydınlık bir ortamdan karanlık bir ortama girdiğinizi düşünün. Gözlerinizi böyle kocaman açmaya e, refleksiyle karşılaşırsınız istemsiz bir şekilde. Bunun çoğunlukla farkına bile varmazsınız. Ama şu anda denerseniz artık bunun farkına varabilirsiniz. İçgüdü ne demek? Türe özgü olan her türün kendine özgü içgüdüleri var. Türe özgü olan, doğuştan gelen ve neden yapıldığı organizmanın kendi tarafından da bilinmeyen davranışlardır. Demek ki bizim türe özgü, doğuştan gelen, nedeninin nedenini de bilmediğimiz bazı davranışlarımız var. Biz de bunlara ne diyoruz? İçgüdü diyoruz. Mesela insanda bulunan annelik içgüdüsü de buna örnek olarak verilebilir. Örneğin kuşların V şeklinde göç etmesi, örümceğin ağ örmesi ya da arının bal yapıyor olması içgüdüsel hareketlerdir, içgüdüsel davranışlardır. Peki dürtü ne demek? Dürtü şu demek, fizyolojik ihtiyaçlardan kaynaklanan ve organizmayı harekete geçiren güçtür. Demek ki daha çok benim fizyolojimle alakalı, fizyolojik ihtiyacımdan kaynaklanacak ve beni harekete geçirecek. Örnek verelim, açlık, susuzluk, uyku, bunlar nedir? İç dürtüdür. Bunlar sizi harekete geçirir. Acıktığımızda hemen yemek ararız. Nasıl yemek yeriz diye düşünürüz. Susadığımızda su içmenin yollarını ararız. Ya da uykumuz geldiğinde acaba nasıl uyusam diye düşünmeye başlarız. Şimdi geçiyoruz öğrenme türlerine. Elbette ki insanın öğrenme şekli farklı farklı şekillerde gerçekleşebiliyor. Tek bir öğrenme yolumuz yok bizim. Bunlardan bir tanesi koşullanma yoluyla öğrenme. Şimdi bunun detaylarıyla göreceğiz zaten. Organizmanın başlangıçta tepkide bulunmadığı bir uyarıcıya tepki göstermeyi öğrenmesine koşullama yoluyla öğrenme diyoruz. Bu bizim için önemli. Organizmanın başlangıçta hiçbir tepkide bulunmadığı bir uyarıcıya tepki göstermeye başlamasına koşullanma yoluyla öğrenme diyoruz. Bu öğrenme türü ikiye ayrılıyor. Klasik koşullama ve edimsel koşullama olmak üzere. Bunları da göreceğiz.
Bugün tutumların, insanın tutumlarının ve ön yargılarının değiştirilmesinde, davranış terapilerinde, fobilerin tedavisinde, batıl inançların önlenmesinde klasik ve edimsel koşullanmadan büyük ölçüde yararlanılıyor arkadaşlar. Birincisi klasik koşullanma diyelim o halde. İnsanın en temel öğrenme biçimlerinden bir tanesidir. Organizmanın doğal bir uyarıcıya karşı gösterdiği doğal tepkiyi daha önce tepki vermediği yapay bir, bir uyarıcıya da göstermesine biz klasik koşullanma yoluyla öğrenme diyoruz. Şimdi burada e, aslında görselle size anlatmaya çalışalım. Birincisi, karşısında bir tane köpeğimiz var. Karşısında da yemek var. Köpek yemeği görür görmez ne yapar? Salya akıtmaya başlar. Şimdi yemek bunun için koşulsuz bir uyarıcıdır. Yani bunun hiçbir koşulu yoktur. Köpek yemeği görürse, eti görürse ne yapar? Hemen salya akıtmaya başlar. Peki bunun köpeğin vermiş olduğu bu salya tepkisine de koşulsuz yanıt diyoruz. Ya da koşulsuz tepki diyoruz. Köpek çünkü tepki gösteriyor. Bunu da istemsiz bir şekilde gösterdiği için koşulsuz tepki diyoruz. Şimdi öncelikle koşullamadan önce şu yapılıyor. Bir zil çalınıyor ve zil çalındığında köpekte hiçbir tepki yok. Tepkisiz bulunuyor. Yani başlangıçta zil nötr bir uyarıcı. Hiçbir şekilde köpeği uyarmıyor. Buna da ne diyoruz? Koşulsu, koşullu tepki. Artık burada da hiçbir tepki yok şu anda. Peki koşullamayla birlikte hem yemeği verdim köpeğe hem de zili çaldım. Daha sonra köpek ne yapar? Salya akıtmaya başlar. Koşulsuz tepkiyi gösterir. Yemekle birlikte zili her defasında bunu tekrarladığımızda artık belli bir süre sonra yemek olmadan sadece zil olduğunda bile köpek salya akıtmaya başlar. Neden? Çünkü zil demek onun için yemek anlamına gelir. Şimdi peki yemeğe gelelim. Yemek neydi başlangıçta? Koşulsuz bir uyarıcıydı. Artık burada zil yemeği köpeğe çağrıştırdığı için koşullu uyarıcı haline geldi. Köpeğin zile vermiş olduğu tepki ise koşullu bir tepki oldu. Artık koşullanma ortaya girmiş oldu ve böylece köpek ne yaptı? Koşullu bir tepki vermiş oldu. Evet, yani Ivan Pavlov'un köpekler üzerinde yaptığı deneylerde bunları görmüş oluyordu değerli arkadaşlar. Klasik koşullama yoluyla öğrenmeyi ilk kez fizyolog ve psikolog olan Ivan Pavlov ele aldı. Pavlov'un köpeği de derler e, bu yapılan deneye. Pavlov köpekler üzerinde koşullama deneyleri yapıyor. Klasik koşullama ile, koşullama ile ilgili kavram ve prensipler Şimdi bunlara da kısaca göz atalım. Az önce koşulsuz uyarıcı dediğim şey etti benim hatırlarsanız. Yani köpeğin yemeğiydi. Organizmada doğal olarak tepki oluşturan uyarıcıya ben koşulsuz yani doğal uyarıcı diyorum. Doğal koşulsuz tepki köpeğin ete göstermiş olduğu salya tepkisine diyorum ben. Çünkü köpekte bir ne oldu? Tepki ortaya çıkmış oldu. Doğal uyarıcıya karşı gösterilen tepkiye koşulsuz tepki diyorum. Artık yani koşulsuz ifadesinde her şey doğaldır. Koşullu uyarıcı haline geldiğinde ne olacak? Yeni şeyler ortaya çıkacak. Koşullama sonucu doğal uyarıcının yerini yapay bir uyarıcı aldı. Az önceki deneyimizde de ne oldu? Zil sesi bunun yerini almış oldu. Evet değerli arkadaşlar, haftaya bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.